Merhaba, bu videoda yapay zeka ile görsel oluşturma araçlarından biri olan Lexica'yı göstereceğim. Lexica.art sitesine girdiğimizde burada yapay zeka ile oluşturulmuş görselleri görebiliyorsunuz. Üst kısımda arama yerine çeşitli kelimeler yazarak arama yapabiliyoruz. Ya da aynı kelimelerle, komutlarla kendimiz yapay zeka ile beraber görsel oluşturabiliyoruz. Arama yapma, oluşturulan görselleri indirmek için herhangi bir sınırlama yok. Ama görsel oluşturmak için siteye üye girişi yapmanız gerekiyor. Bunun için sağ üstteki Get Started düğmesine basıp Google hesabınızla veya kullandığınız başka bir e-posta adresini yazıp buradan Continue düğmesine basıp e-posta adresimize bir bağlantı gelmesini sağlıyoruz. O bağlantıya tıklayıp siteye giriş yapabiliyoruz. Buradaki oluşturulan görsellerden herhangi birine tıklayıp sağ alt kısımdaki indirme bağlantısıyla indirebiliyoruz. Sol kısmında çeşitli düğmeler var. İşte editörde açma, bu stildeki diğer görselleri gösterme, copy prompt komutuyla bu görseli oluşturmak için kullanılan komutları kopyalıyoruz. Kopyalayalım. Şuradaki arama kısmına yapıştırıp generate dediğimizde bu şekilde bir görsel oluşturuyor. Tekrar yapıştıralım. Bunu biraz değiştirebiliyoruz. Minyon yerine kedi yazalım. Ve bu şekilde görselleri oluşturduk. Kendimiz de çeşitli anahtar kelimeler yazarak yapay zeka ile görsel oluşturabiliyoruz. Evet, bu şekilde.
Bu şekilde çeşitli görseller oluşturabiliyoruz. Açıklama kısmına oluşturacağımız görselin anahtar kelimelerini, negatif prompt kısmına da içinde olmaması gereken diğer anahtar kelimeleri yazıp oluşturabiliyoruz. Burada ekstra ayarlama seçenekleri var. Lexica'nın kendi motorunu V2 ve V3 çeşitli iki tane motoru, bunlardan birini kullanabiliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.